Tuz gerçekten tansiyonu yükseltiyor mu hocam?
Yükseltmez.
Yani sağlıklı tuz yükseltmez.
Eğer sağlıklı tuzu hayatınızda keserseniz, kullanmazsanız tansiyon hastalığından kurtulamazsınız.
Aa,
Bu kadar net.
tam tersi.
Tam tersi. Doğal tuz hiçbir zaman tansiyon... Hatta şöyle benim tedaviye gelen hastalarım var. Tansiyonları yüksek. Ben onlara diyorum ki ilave tuz alacaksınız. Hocam ne diyorsun, beni öldürecek misin diyorlar.
Öldürecek misin diyor. Evet.
İlk tepki bu oluyor. Çünkü bize işlenen, bize kodlanan bilgi bu. Ama bize kodlanan bu bilgiler aslında bizi sağlıklı alandan uzaklaştırıyor.
Evet.
Şimdiye kadar o rafine yağları yiyerek, tereyağından, zeytinyağından uzak tutularak sağlığımızı kaybettik. Biraz araştırmalar çoğalınca pardon dediler.
Doğru. Pardon.
Yarın tuz için de pardon diyecekler ama
Diyecekler. Şimdiden söyleyeyim ben diyor. Doğal tuz dediğinizde biz ne anlamalıyız? Çankırı kaya tuzunu biliyoruz mesela.
Çankırı kaya tuzu var, Kırıkkale'de çıkan var, Erzincan'dan çıkan var, Tunceli'den çıkan var.
Evet.